Hoş geldiniz. Gündem depremden seçime ve muhalefet adayına evrildi. Hemen söyleyeyim, seçimin Mayıs'ta olup olmayacağı hala belli değil. Zira erteleme ihtimali rafa kalkmadı. İşaretler her ne kadar Mayıs ayını gösteriyorsa da Tayyip Erdoğan nihai kararını vermedi. Başlattığı kamuoyu araştırmaları ve projeksiyonlar devam ediyor. Ağırlıklı ihtimal seçimin ertelenmemesi, ancak anket sonuçları kötü gelirse erteleme söz konusu olacak. Saray Sözcüsü İbrahim Kalın dün tam olarak bunu söyledi. Amerika Birleşik Devletleri basınına konuşan Kalın iki olasılığa kapı araladı. Önce Mayıs'ta seçime işaret etti, akabinde son kararı Yüksek Seçim Kurulu verecek. Dedi ki bunun okuması iki ihtimalin geçerliliğini korumasıdır. Kesin kararı elbette saray verecek ama kamuoyuna başka şekilde yansıtılacak. Erdoğan seçimi ertelemeye mecbur olursa, mecbur kalırsa ve o yönde bir karar alırsa yine güya acil seçimi istiyor görünüp o yönde adımlar atacak. Lakin bu süreçte hemen Anayasa Mahkemesi ile Yüksek Seçim Kurulu devreye sokulacak. Yüksek Seçim Kurulu pekala alt üst olan Hatay ve Kahramanmaraş'ta bu kadar kısa süre içinde seçim yapmak mümkün değil diye karar alabilir ki bunun anlamı seçimin ertelenmesi demek. Zira Türkiye'nin tamamı olmadan seçim yapılamaz. Diyeceksiniz ki Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimleri erteleme yetkisi yok. Teorik olarak öyle. Fakat şu yapılacak. Yıkılan iki ilde sağlıklı bir seçimi 3 ay içinde yapmak mümkün değil diyecek ki bunun anlamı zaten fiili olarak seçimin ertelenmesi demektir. Bir başka husus, Yüksek Seçim Kurulu yetkili değil diyenler hala hayal alemindedirler. Zira hatırlayın, bu Yüksek Seçim Kurulu aynı zarfta bulunan 4 tercihten 3'üne meşru, birine gayrimeşru, yani onda hile yapılmadığını söyledi ve bu gerekçeyle İstanbul gibi bir metropolde tertemiz seçimi iptal etti. Sorarım size, bunu yapan Yüksek Seçim Kurulu'na sen yetkili değilsin demenin karşılığı, anlamı olabilir mi? Bu itibarla Tayyip Erdoğan anketler kötü gelirse seçimi bal gibi erteleyecek ve bunu da başkalarına yaptıracak. Yani seçimden kaçmış görünmeyecek, kaçmış olmayacak. Tarih ne zaman kesinleşir derseniz uzak değil. Erdoğan anketlerin yanı sıra muhalefetin adayını açıklamasını da bekliyor. Adaya göre karar verecek.
Bir başka ayrıntı, deprem bölgelerinde alelacele deprem konutları temelleri için hazırlıklar yapılması seçimin Mayıs'ta yapılacağının göstergesidir. Özetle an itibarıyla seçim %75 Mayıs'ta, %25 bir sene sonra gibi görünüyor. Bu arada muhalefetin gözünden kaçırdığı bir husus var. Deprem kuşkusuz iktidarı olumsuz etkiler. Bu doğru. Fakat bir başka doğru da şu: felaket anları ve zor zamanlarda toplumun mevcut otoritenin emri altına girmesi, toplanması sosyolojik bir olgudur. Nasıl savaş anında bayrak altında buluşulursa, deprem gibi büyük yıkımlarda devlet ortak paydadır. Bunun tek istisnası muhalefetin çok güçlü olması, yarına güven verme halidir. Yani boşluğun onun tarafından doldurulacağı umududur. Peki Türkiye'de böyle bir muhalefet fotoğrafı var mı derseniz dürüst olalım, yoktur. Muhalefet daha Cumhurbaşkanı adayını bile belirleyemedi ve adeta kavga ediyorlar. Bu itibarla deprem hali iktidar için dezavantaj olabileceği gibi avantaj bile olabilir ki Tayyip Erdoğan bunu dikkate alıyor. Muhalefetteki gelişmelere gelirsek ne dediysek o. İyi Parti Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını onca baskıya rağmen hala istemiyor, kabul etmiyor. Meral Akşener dün bunu Fox televizyonunda tekrar etti. İsim üzerinde uzlaşma yok demesi net beyandır ki kastı elbette Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Aynı şekilde Altılı Masa Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için var edildi. Sözleri önemlidir. Keza noter değiliz beyanıyla neyi kastettiği de ortada. Yine İyi Parti'de yaptığı açıklama sebebiyle Cihan Paçacı istifasını verirken Cumhuriyet Halk Partisi'nde Altılı Masa Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için kuruldu diyen Bülent Kuşoğlu'nun istifa etmemesini ve uyarılmamasını eleştirdi. Özetle Meral Akşener'in dün Fox TV'de ettiği sözler Kemal Kılıçdaroğlu'na ısrarla hayır diyoruz demektir. Söz konusu program sonrası İyi Parti Genel Başkan Yardımcısına şunu sordum. Meral Hanım neden dolaylı mesaj veriyor? Niçin açıktan Kemal Kılıçdaroğlu asla aday olamaz demiyor? Şu karşılığı aldım. CHP ile siyasette yol arkadaşıyız. CHP Genel Başkanı'nın onuru, gururu bizim için önemli ve değerli. Kemal Bey'i ve aday olmasını isteyenleri kırmamaya, üzmemeye çalışıyoruz. Söylenen Kemal Bey'e karşı çıkılması değil, seçimi kazanacak ismin aranması, bulunmasıdır.
Bir başka husus, kamuoyu muhalefet adayı açıklamada geç kaldı derken Meral Akşener tam tersini düşünüyor. Doğruya doğru İyi Parti bu noktada haklı olabilir. Çünkü Tayyip Erdoğan ile Devlet Bahçeli de aylardır muhalefet hemen adayını açıklasın diyor ki onlar ne derse tersini yapmak lazım. Açıklanacak aday haşa peygamber özelliğinde olsa bile saray gazetelerinin, yandaş gazetelerin hücumları olacak. Bu itibarla isim tam seçim sathi mailinde açıklanırsa dezenformasyonlar az etkili olur. Tam bu noktada önemli bir haber. Muhalefette, yani altılı masada 3 gündür Temel Karamollaoğlu önderliğinde bir inisiyatif gelişti ve hızlı bir trafik başladı. Temel Bey aracılarla orta yol ve sorunu aşmak için metot bulmaya çalışıyor. Malum sorunlardan biri muhalefet adayının nasıl belirleneceği ki bu konuda sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun masa ne derse o olur beyanı var. Saadet Parti lideri 2 Mart'taki toplantıdan önce metot bağlamında konsensus peşinde. Cumhuriyet Halk Partisi adaylık için masada oylama yapılsın, çoğunluk ne derse o olsun derken İyi Parti masadakilerin tam mutabakatını arıyor. Kurulan masanın hileli olduğunu, Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday yapmak için kurulduğunu söylüyor. Metotta uzlaşma olmazsa masa fiili olarak dağılacak ve Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti kendi adayları ile sahne alacaklar. Aylardır kendini adaylığa kilitlemiş Kılıçdaroğlu İyi Parti ile karşı karşıya gelmek istemiyor. Böyle bir görüntünün kendine seçim kaybettireceğini görüyor, biliyor. CHP lideri birinci turu HDP'nin de desteğiyle çok rahat aşacağını ve ikinci olup Tayyip Erdoğan'a rakip olacağından emin. Lakin ikinci turdan ödü kopuyor. İyi Parti ve sağ seçmenle ilk turda ters düşecek Kılıçdaroğlu, ikinci turda iktidar tarafından PKK ve Alevi adayı diye sunulup hedef alınacak ve Erdoğan'ın sağın adayı olarak seçilmesinin önü açılacak. Deneyimli Kılıçdaroğlu bütün bunların farkında, bütün bunları görüyor. Bundan dolayı adaylığına defalarca hayır demesine rağmen Meral Akşener'i yanına çekmeye, yanına almaya çalışıyor.
Değerli dostlar, şu sözlerimi lütfen not edin ki tahminlerim değil bilgi aktaracağım. Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki malum hizbin gazlamasına gelip İyi Parti dışlanarak ve meydan okuyarak aday olmayacak. CHP lideri önce Meral Akşener'e aday olduğunda seçimi nasıl kazanacağını yaptırdığı son anketlerle, verilerle ikna etmeye çalışacak. Dahası İyi Parti liderine bazı jestler yapacak, yani örtülü başbakanlık önerecek. Buna rağmen bir direnç olursa, bir dirençle karşılaşırsa şunu söyleyecek. Madem beni istemiyorsunuz, o zaman şu isim olmalı diyecek ki teklif edeceği Abdullah Gül ya da benzeri ismin Meral Akşener tarafından kabulü mümkün olmayacak. Bu şekilde Akşener mecburen Kemal Kılıçdaroğlu'na evet demek zorunda kalacak. CHP liderinin, CHP ekibinin kurduğu oyun budur. Partideki Tuncay Özkan'ın başını çektiği hizip, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını kendi gelecekleri için olmak olmamak şeklinde görüyor. Zira başka türlü değil CHP'den, siyasetten silinecekler. Peki bütün bunlara rağmen Akşener evet demezse işte orası muammadır ki Tayyip Erdoğan'ın beklediği durum o, yani kavga halidir. Meral Akşener'in Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını istememesinin iki sebebinden biri seçimi kaybedeceği endişesi, diğeri Kemal Bey aday olursa CHP çekim merkezi olacağından İyi Parti'nin dibe vuracağı ve oylarının aşağılara düşeceğidir. Bu iki hususa ilaveten TÜSİAD gibi etkili merkezlerin yaptığı Kılıçdaroğlu'yla seçim kaybedilir uyarılarının da payı var. Nihai tahminimse finalde mecburen ortak bir adayda uzlaşacaklarıdır. CHP lideri her şeyi göze almış olsaydı bir yıl önce Meral Akşener'den ilk hayır cevabını aldığında ortada hiçbir tartışma yokken adaylığını ilan ederdi. Onu yapmayan biri hele bu deprem ve yıkım tablosunda şahsi hırs ve beklenti peşinde olamaz, koşamaz ve bunu seçmene izah edemez. Noktalamadan iki ayrıntı. Birinci husus, onlarca yıldır her deprem sonrası felaketin sebebi artan zinadır, fuhuştur, zulümdür diyen İslamcıların suskunluğu, yani iki yüzlülüğüdür. Bizzat Tayyip Erdoğan yaşanan deprem için 100 yılın en büyük felaketi dediyse bunu dinci bakışa göre nasıl açıklamak gerekiyor? İslamcılar cevap vermeli.
İktidarda Tayyip Erdoğan değil de başkaları olsaydı geçmişte olduğu gibi zina, fuhuş, zulüm nakaratlarını her gün tekrar edeceklerdi. Şimdi susuyorlarsa demek ki bunların dini ve inancı şahsı çıkar ve hesaplara göre değişiyor demek değil mi? İşte bunun için dindarlar ve dinciler farklı diyorum ve dindarlara saygı duyarken dincilerden nefret ediyorum. İkinci görüntü Kayseri'den. Gençler ve ahali Suriyeliler ve yabancı sığınmacılar için dün sokaklara dökülüp Türkiye'den defolsunlar diye gösteri yaptı. Bakın Kayseri önemli. Hem AKP hem MHP'nin kalesi. Burada böyle bir şey oluyorsa halk burnundan soluyor demektir. Muhalefet ekonomiden sonra en çok oy getirecek sığınmacılar rezaletinin üstüne gitmelidir. %0,1 oyu bile olduğu tartışmalı Ahmet Davutoğlu hatırına bu rezalete suskun kalınmamalı. Bu konu aynı zamanda milli güvenlik sorunudur. Noktalarken videolarımı çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.